Babanız da buna inandı. O yüzden bir süredir bana uzak davranıyordu ya. Velayetinizi benden alacakmış, sizi görmeme engel olacakmış. Yani eğer babanızı ararsanız beni bir daha göremeyeceksiniz.
Yok artık ya. Biz böyle bir şeye müsaade etmiyoruz. Kimse seni görmemize engel falan olamaz.
Peki ne iftirası yani, kim atmış?
Zeynep.
Zeynep mi?
Babam yeni tanıştığı birine neden inansın ki? Ayrıca ne demiş?
O kadar iğrenç bir şey ki ben tekrar edemem. Bakın başka çaremiz yok. Babanız gerçekleri kabul edene kadar İstanbul'dan gitmemiz gerekiyor. Ama merak etmeyin. Her şey düzelince evimize geri döneceğiz.
Peki nereye gideceğiz?
Yurt dışına. Bunu bir tatil olarak düşünün. Uzun bir tatil. Ha? Ama şimdi bu gecelik kalacak bir yer bulmamız gerek.